Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri, Kalpiras'ın yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Ferahi karakterini hiç sevmedim diziden çıksın diyorsanız da beynin sayımızı sevgimizi gösterelim. Ferahi Hande'nin tuzak kurup konaktan arttıracaktır. Bunu hak etmişti. Hande zaten boş durur mu? Ferahi hesap sormak için acığını yakalamaya çalışacaktır. Ferit babasının katilini bulmaya çalışırken bir anda her şeyi bırakıp Ayşe'yi bulmaya çalışacaktır. İnşallah ki sah salim Ayşe'yi öte yandan yokluğunu fırsat Bülent Pınar Ferit'e yakınlaşmak isteyecektir. Ama bunu fark eden Ferit Pınar'ı uyaracaktır. Azade Ferit'ten kurtulmak için araştırma yapmaya başladı bile. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Güle güle arkadaşlar.